Burada verilebilecek en büyük tavsiye öğrencilerin motivasyonunu arttırması ve koruması üzerine olacaktır. Çünkü ister istemez tekrardan sınava giren öğrenciler bu durumu gözlerinde büyütüp bazı olumsuz düşüncelere girebiliyorlar. Bu da ister istemez öğrenciler üzerinde stres ve kaygıya sebep oluyor. E, kaygı aslında normal düzeyde olduğu zaman istenilen bir şey. Çünkü bize motive ve hırs sağlar. Fakat bu kaygı yüksek düzeyde olduğu zaman ister istemez sınav öncesinde ve sınav anında bizi baltalayabiliyor, öğrencileri baltalayabiliyor. Bununla ilgili okul rehber öğretmenlerinden veya psikologlardan destek alması, bu sıkıntının altında yatan sebeplere değinilmesi, bu sıkıntılar bazen bir aile baskısı olabiliyor, bazen de işte ya yapamazsam ne olur gibi otomatik düşünceler olabiliyor. Bununla ilgili ailelere de görev düşüyor. Ailelerin baskılayıcı tutumda değil, daha çok destekleyici tutumda olmaları gerekiyor. Diğer tavsiyeler olarak da e, düzenli spor yapmak, stres ve kaygıyı yönetmek adına e, olumlu sonuç verir. Yeme düzenlerini, uyku düzenlerini düzenli tutmaları, sevdiği insanlarla vakit geçirmeleri, duyguları, düşünceleri hakkında konuşmaları, onu demoralize eden insanlarla biraz daha iletişim e, dozunu azaltmaları, e, bunlar faydalı olabilmektedir. Dediğim gibi yine bir sıkıntı, stres durumu, fazlaca yüksek bir kaygı yaşadıkları durumlarda da psikolojik destek almaktan çekinmemeleri gerekmektedir. Yine konu tekrarları, eksik konularının farkında olmaları, bunlar da önemli rol oynamaktadır tabii ki de.